Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik. Kimsesizdik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öptüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır. Paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Ama gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler, yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu. Şimdi uzak yangınları anımsatıyor genç ölüler artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün birhanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşum. İsyan olurum milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yerine.
Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğun her yerde.
Dar eder hasretin bana bu geceleri, acıtır derinden can yarası gibi. Sol yanım sızlar sen diye ağlar, kanıyor derinde can yarası gibi. Dar eder hasretin.